Kardeşlerin şahı sensin, başımın tacı sensin. Şu yalan dünyada tek varlığım sensin. Öyle özledim canım seni. Hasretin deli etti beni. Mis gibi burnumda tutuyorsun. Allah'ım mutlu etsin seni. İnan ki çok severim seni. Bilirim sen de seversin beni. Her şey gönlünce olsun. Allah'ım mutlu etsin seni. Sen benim canımsın. Hayatımsın, canımsın. Seni çok seviyorum. Gülümsün, canımsın. Hasta oldum, Hızır gibi yetiştin bana. Canım kurban olsun sana. Şükürler olsun Allah'ıma. Böyle kardeş vermiş bana. Ana oldum, baba oldum, kardeş oldun bana. Elimi açıp dualar ediyorum hep sana. Kardeşlik örneği gösterdin sen bana. Allah'ım sağlık, mutluluk versin sana. Ablan söyler bu sözleri, yaş dolu iki gözleri. Kardeş sevgisi çok yücedir. Allah'ım mutluluk, sağlık versin sana. Seni çok seven abla.